Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zula oynayacağız. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şu anda ben normalde arkadaşımla beraber oynayacaktım ama arkadaşımın Zula'sı yanıt vermiyormuş. O yüzden ben de tek başıma oynayacağım. Bu arada ben şu anda arkadaşımla oda kurdum. Arkadaşım gözüküyor olabilir odada. Ses ve görüntülü, görüntüsü kapalı. Bugün arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer bu Zula Mobile videoların devamını gelmesini istiyorsanız yedi like atın. yedi like yeterli. yedi like eğer gelirse arkadaşlar diğer bölümü de kesinlikle ama kesinlikle gelecek Zula'nın. Zaten ben Zula'yı çok seviyorum arkadaşlar. Rekabet modu açtım. Adam mı var? Yok. Hemen önümüzü doldur. Adam varmış, adam varmış. Run, kaç. Abi adam varmış ya. Gel bakayım buraya aslan parça. Hoppa. Bizim adammış lan bu. Yeah. Bam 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 pa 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 pa. Adamlar bayağı sağlam gözüküyor. O yüzden dalmıyorum pek de. Bir kişi kaldı. Hop, ben şu A U G'u çalarım. Ah, A U G en sevdiğim silahdan biridir zaten, Zula'nın en güçlü silahlarından biri ve böyle de roundu kazandık arkadaşlar. Ben de A U G yok. O yüzden. İşte arkadaşlar bu bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olup ve videolarımı beğenip bu bölüme bir yedi like gelir diye umut ediyorum. yedi like gelir. yedi like istiyorum. Gel lan buraya. Hoba! A K kırk yedi'den korktun mu? Ha? Allah! Gel lan buraya. Burada bir yerden bana vuruyorlar da. Ya bak bak adamlar hile açmış ya. Adamlar vallahi diyorum hile açmış. Ya ne sıkıyor? Bir kişi kaldı. O adamın yerinin... Ha, o ölmüş. Allah rahmet eylesin. Hoppa. M dört yüz altmış sekiz güzel bir adamın ama mermisi yok. Bu silah ne lan? U T S. What? Bu silah ne lan? Oğlum bu silahı ilk defa görüyorum yemin ederim. Bakayım. Oha lan, bayağı sağlam bir silaha benziyor. Neyse. Yeah yeah ben de tek başıma kalmış. Ben de tek başıma kalmışım arkadaşlar. Biri adam aşağıda diyor da.
Nerede adam? Arkadaşlar bu serinin devamı için yedi like attım. Tekrar söylüyorum. Bombayı kurmuş adam. Lan adam bombayı... Adam nerede lan? Adam hile mi açmış? Sadece bir mermisi kalmış. Öldü, tamam. Lan roundu kaybettik. What? Arkadaşlar kaybetmişim. Bol sıvı tüketen dengeli beslen. Şöyle bir sis bombası. Run. Dın dırırırırırırı.
Oha, bir maç daha atmadı.
Bey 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 bey. Derere. Arkadaşlar bu ben Zula'yı çok seviyorum. Yani ben direkt adamlara dalıyorum ya, yerimde duramayacağım. Gelin lan, insan mısınız lan siz? He? Adam mısınız daha doğrusu? Gel lan buraya. Gel lan buraya, korktun mu lan? He? Ne oldu? Dalınca ben çok pis dalarım abicim. Çok pis dalarım abi. Gelin lan buraya. Sinirim bozuldu ya. Birli combo yapmışım. Nerede sıkıyor? Bak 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 bak. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bye bye.